Selam arkadaşlar, selam benim güzel kızçelerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Asi Kadın bugün size patates salatası yapacak. Çok güzel patatesler aldım kızlar. Şu patateslerin güzelliğine bakar mısınız? Minik minik yumurta gibi. Çok güzel. Bunları soyacağım. Hemen tencereme koyacağım. Yeşilliklerimi yıkadım. Hepsini doğrayacağım şimdi foşur foşur. Hem sohbet edeceğim hem yeşilliklerimi doğrayacağım. Önce ne yapıyorum? Patateslerimi soymakla başlıyorum. Patateslerimi soyarken de ben kızçelerimle sohbet edeceğim. Hava çok sıcak kızlar bugün. Bugün günlerden cumartesi. Artık yedek videom falan yok. Ondan sonra günlük yapıyorum, günlük atıyorum. Günlük vlog yani. Yorumlarınızı okudum arkadaşlar. Süper yorumlarınız var. Allah hepinizden razı olsun. Birkaç arkadaş gene birilerine laf duyurmaya çalışmış. Çok odaklanamadım yorumlara ama ilgileneceğim o yorumlarla da. Benim sürekli telefon elimde yorum takip ettiğim falan yok. Hani kötü yorumları da gördüğüm zaman siliyorum kızlar. Ay midem bulandı sıcaktan. Bir arkadaşım da demiş çok, ben de onun söylediğine çok güldüm. Ay şunu şuraya alayım kızlar ya. Olmuyor böyle. Size bakmak istiyorum. Bir arkadaşım da şey demiş. Hani dünkü videomda dedim ya. Neydi? Yataktan düşüyordum falan, çok gülmüş ona. Ben de onun <laughs> yorumuna çok güldüm. Evet, eskiden takip edenler bilir. Yataktan düşme gibi benim bir şeyim var yani. Yataktan. Eskiden beri bir yataktan düşme şeyim var benim. Bu bir doğru. Bu bir gerçek. Bir kere de annemle beraber yatıyordum. 2 sene önceydi galiba. Ondan sonra annemin yatağı kocaman. Ne oldu bilmiyorum. Tam uykumun <laughs> ortasında vücudum, ellerim yerde. Bacağımdan gene annem tutmuştu. Ne oluyor ya dedi. Ya o kadar komikti ki anlatamam. Senelerden beri bunu ben bir kere doktora da sormuştum. Doktor dedi ki yatak düşmeleri evet oluyor dedi. Yani çok dağınık yattığım için, o kadar dağınık, o kadar kötü yatıyorum ki size anlatamam ya. Bir insan bu kadar dağınık yatamaz yani. Yani yatakta mı yatıyorum, savaş mı ediyorum belli değil. Ben şeyi hiç sevmem mesela. O şey çarşaflar var ya, lastikli çarşaflar. Ben onları hiç sevmem. Bilmiyorum, onları sevemedim ben bir türlü. Bana çok itici geliyor. Onları da kullanmıyorum. Normal çarşaf seriyorum. Ama gecede kaç kere kalkıp da o çarşafı düzeltiyorum yani. Çarşaf çarşaflıktan çıkıyor. Yatakta resmen savaş ediyorum yani.
Öyle yani kızlar. Şu patateslerimi soyayım. Of, bu da elimi şey yapıyor. Bu güzel soyuyor ama elimin şurasını geliyor ya. Kötü yapıyor. Yemek var bugün. Baktım patateslerim çok güzel. Evde de yeşillik var. Yere döktüm. Dedim bir patates salatası yapayım dedim. Çok severim ben patates salatasını. Videomu çektikten sonra gene evimi süpürürüm dedim. Süpürge açmadım bugün. Bir süpürürüm, bir silerim dedim. Öyle de yok. Duydunuz değil mi sesi kızlar? Dışarıdan gelen sesi. İşte dışarıdan gelen sesler beni her zaman rahatsız eder. 3 tane kaldı. Soydum. Çok olmasın zaten. 10 tane patates çıkarttım. Bunları pazartesi günü pazardan almıştım arkadaşlar. Ama çok güzelmiş. Ben zaten sadece salata yiyeceğim. Yemek yemeyeceğim. Yemeğim var. Salata beni doyurur. Siz hiç yazmıyorsunuz bana ne yemek yaptığınızı ama alacağınız olsun sizin. Şimdi ben önemli bir konuya gireceğim. Aslında çok önemsiz bir konu da kızçelerim sorduğu için ve diğer bir kanalda bahsedildiği için açıklamasını yapacağım. Şu patateslerimi soyayım. Onlar patateslerim haşlanırken de yeşilliklerimi doğrarım. Şey koyacaktım arkadaşlar, mor lahana koyacaktım içine, evde yoktu. Alayım mı almayayım mı diye derken mor lahana koymayacağım. Mor lahana biraz sert oluyor ya. Severim aslında da onu rendelemek çok güzel oluyor. Hiç dedim rendelemekle uğraşamam. Mor lahana da olmayı versin dedim. Patates salatasını sevmeyen yok zaten benim çocuklarım dışında. Benim çocuklarım neyi seviyor ki? Kendime tost yaptım sabah. İçine neler koydum neler kızlar. Tostu çok seviyorum. Yani malzemesini o kadar çok koymuşum ki valla tost makinesinin içine yağlı kağıt da sermeyi unutmuşum. Malzemeler taştı. Yarısını yedim. Yarısını da sonra yiyeceğim. Şeyden yaptım. Tost ekmeğinden yapmadım. Tost ekmeğinden olan tost ekmeği ne kadar vardı? İçinden birkaç tane alınmış. Gerisi duruyordu. Onları Deniz'e yaptım. Deniz yedi. Kendime de yarım ekmek vardı. Yarım ekmeği bak çok yemek yemeyi seviyorum ama yarımın yarısını yedim. Yarısını diğer <laughs> sonra yiyeceğim acıkınca.
Tencerem. Patateslerimi şey yapacağım kızlar. Böyle koymayacağım. Hani haşlanıp sadece süzmek için kolaylık olsun diye şu şekilde yapacağım. Süper. Diyorum ya, patatesi bazen seviyorum. Bazen sevmiyorum. Ama salatasını çok severim. Aslında başka bir tarif var benim aklımda. Onu benim kayınpederim yapardı, bir patates salatası. Onun tarifini bir kafamı toparlayayım nasıl yaptığını. Onu yapacağım. Muhteşem bir şey o. Yoğurt, mayonez, işte dereotuyla falan yapılıyor. Sarımsak. O daha bir değişik. O süper bir salata. Onda da patatesi doğramak değil, rendeleyerek yapıyoruz. Basit bir şey ama çok lezzetli bir şey o da. Bir dahakine de onu yapayım ben. Kızlar, kızçeler. Üstümde de bir ağırlık var. Yok, çok az değil, yeterli bu. Yarına kalmasın. Suyuna tuz da koyacağım. Tuzlu bir şekilde haşlansın. Ellerimi de kurulayım. Bak buraya havlu koyacaktım, unuttum gene. Patateslerim kaynasın. Kapağı nerede bunun? Yeşilliklerimi aman doğramaya geçeyim. 15-20 dakikada pişer zaten o. Maydanozlarımdan başlayayım kızlar. Maydanoz doğramayı da oldum olası sevmem. Hiç sevmem. Elime yapışıyor yıkadığım için. Arkadaşlar, geçen de bir video yapmıştım biliyorsunuz. Ondan sonra videoda kimden ne için bahsettiğim belli. Kimden bahsettiğim apaçık ortada. Zaten isim de kullanıyorum. Evet, videonun başlığındaki bir kısım yeri değiştirdim. 2 gün önce. Bunu bazı arkadaşlar bana sordu. Ona cevap vermedim. Buradan cevap veririm diye. Özellikle dün akşam soran, dün gece soran oldu. Bir de bugün şeyi izledim ben. Kuzey Kuzey'in canlı yayınını izledim. Ne zaman yapmış bilmiyorum. Orada da aynı konu oldu. Evet, başlığın bir kısmını değiştirdim arkadaşlar. Hatta çoğu kişi de tahmin etti neden değiştirdiğimi. Ben başlığın bir kısmını değiştirdim ama bu hani benim düşüncelerim ve fikrimin asla değiştiği gibi bir şey yok. Ben çok değer verdiğim bir insan için yaptım bunu.
Bunu da buradan söyleyeyim. Değer verdiğim, sevdiğim bir kişi tarafından, yani o istedi diye yaptım. Bunu da zaten çoğu kişi tahmin etti. Yani şöyle düşündüm, aslında kesinlikle kaldırmazdım. Bir benden bunu rica eden kişiye baktım. Bir bahsettiğim o basit karaktersize baktım. Hani o inat uğruna da olsa o karaktersiz, o basit kişi için değer verdiğim kişiyi kıramazdım. Bunun altında kötü hiçbir şey aramayın. Ben ne dediysem o doğrudur. Ne diyorum? Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben gideni değil, giden beni kaybetmiştir bak. Öyle yani, bunu da buradan aydınlatayım. Söylemek istedim. Kızlar, kızlar, kızçeler. Güzel kızçelerim. Çok güzel doğradım <laughs> maydanozları. İncecik incecik. Bunu böyle doğrayıp buzluğa koyuyorlar. Dondurucuya. Ama ben onu sevmiyorum. Buzlu buzlu. Taze taze doğramak daha iyi. Evet, güzel doğramışım. Kaba maba değil yani. Şu kaba olmuş. Bu da şöyle yapalım. Güzel bir salata olacak. Soslu moslu. Zeytinyağlı, limonlu. Evde limon var mı onu da bilmiyorum. Bakacağım. Evde limon geçenlerde çok vardı ama kurumuştu. Kullanmamışım. Kurumuş mu, kurumamış mı şimdi bakacağız. Evde var mı, yok mu? Olduğu zaman çok oluyor böyle, anlatamam. 30-40 tane oluyor. Ama olmadığı zaman da vallahi bir tane bile olmuyor kızlar. Kızçeler. İçine patates salatasının olmazsa olması kuru nane, toz biber, zeytinyağı, ondan sonra azıcık azıcık karabiber, limon, bol limonlu, bakın nasıl güzel olacak o. Hepsini doğrayacağım bu soğanın. Soğanı severim. Ocağı yaktığım an mutfakta sıcak oluyor kızlar. Gelmiş bana onu savunuyor kanalımda. Benim kanalımda savunma, git onun kanalında savun onu. Ben onun kanalının ne yorumlarına bakıyorum. Ben kendi yorumlarıma zor bakıyorum. Valla kimsenin yorumuna, kimsenin şeyine bakma gibi bir lüksüm yok yani. Öyle bir lüksüm yok. Ben kendi videolarımı <laughs> zor yetiştiriyorum, yemin ediyorum.
Herkes iyi olsun, kötü olsun bana ne. Ben söyleyeceğimi söyledim. Yeterli. Sürekli sürekli de aynı şeyi konuşmaya gerek yok zaten. <coughs> Vallahi sıkıldım. O ona video yapıyor, bu buna video yapıyor, o onu konuşuyor, bu bunu konuşuyor. Vallahi gerçekten sıkıldım. Geçenlerde canlı yayın, bak şimdi böyle çok sinirlendiğim zaman canlı yayın yapıyorum ya kızlar. Hani canlı yayınımda çok sert konuşuyorum mesela, böyle sesimi yükseltmişim, bağırmışım, çağırmışım. Allah canımı alsın ki. O canlı, kendi canlımı bile ben izlemiyorum biliyor musun? Kendi sesimden rahatsız oluyorum. Yemin ediyorum bak. O şekilde olan canlılarımı hiç izlememişimdir. Sabah da aklıma şey geldi. Bir dedim makarna salatası yapayım. Vazgeçtim. Şimdi makarna salatasını çok seviyorum. Aa, şu an sırası değil yani, makarna salatası yememin sırası değil. Kızlar bana hiç demiyorsunuz. Asi sen çoktandır tavuklu nohutlu pilav yapmadın. Şöyle bir tavuklu nohutlu pilav yapayım diyorum. Valla yapılacak o kadar çok yemekler var, o kadar çok çeşit var ki. İnsan ne pişireceğini, ne yapacağını gerçekten şaşırıyor. Kaynamaya başlıyor patateslerim. Kaynasın, 15 dakikada pişer zaten. Hani kabuklarını soydum doğradım ya arkadaşlar. Şöyle dedim bir tavuklu, nohutlu, güzel bir pilav yapayım dedim. Bir tencere. Tepsiye dökeyim, tepside onu karıştırayım. Sonra dedim yanına bir bardak köpüklü ayranla afiyetle yiyeyim diye düşündüm. Ama bugün değil. Onu da hafta içi yapacağım. Hatta nohut haşlayacağım arkadaşlar. 2 kilo kadar nohut haşlayacağım. Birazını yani dondurucuya atacağım hepsine. Birazını pilava kullanacağım. Ondan sonra diğerinden de kendime kadar etli nohut pişireceğim. Çok severim etli nohutu. Ay şuramda kaşındı. Etli nohutu çok severim. Benden başka yiyen yok. Kocam etli olduğu için hayatta yemez. Etsiz yapsam da yemez. Ama ben bayılıyorum nohuta. Ne zamandı ya? Çok oldu benim nohut yapmayalı. Ondan sonra güzel olur. Yanına da bir pirinç pilavı. Yanına da bir salata. Süper olur. Ya ben çok seviyorum böyle nohut, kuru fasulye, pilav, turşu, cacık. Bayılırım bunlara. Aa kıvırcıklarım var. Kıvırcığımı az kullanacağım arkadaşlar. Yıkadım bunları da. Minicik minicik doğrayacağım.
Aslında bu yeşillik bile ona çok gibi geldi ama bakacağım artık. Belki hepsini kullanmam yeşilliği. O da var. Kıvırcık çok da yani tasdiklemediğim bir şey patates salatasında. Evde havuç yokmuş. Havucu çok severim. Havuç rendesi çok güzel olurdu içine. Gidemem de. Deniz'i de göndersem şimdi gider en kötü havuçları alır bana. Gider ne bileyim rendelenmesi zor havuçları alır. Bunları ben doğrayayım. Fazla gelirse bunu salata olarak kullanırım. Çünkü fazla gibi gözüküyor şu anda. Kıvırcığın da en büyüğünü almışım ha. Biliyorsunuz boy boy satılıyor ya bunlar. Aslında niye kıvırcık alsam? Ben kıvırcık sevmiyorum. Ben marul çok seviyorum. Marula bayılırım. Hem yıkaması kolay hem de daha sert olduğu için. Kıvırcık yumuşak. Ah benim canım da bir turşular yapmış kızlar. Bir turşular yaptı. Bir görmeniz lazımdı. Seni bugün sevmiyorum Cano. Seni gene <laughs> sevmiyorum bugün. Hep biber dolması yapıyor dedim ya, bir turşu yapmış. Vallahi güzel yapmış. Ondan sonra tabii turşunun tarifini ben verdim Cano'ya. Çünkü ne anlar turşu yapmaktan. Sadece biber dolması yapmayı öğrenmiş. O yüzden turşu hakkında pek bilgisi yoktu. Ben tarif ettim, o yaptı ama güzel yaptı. Ellerine sağlık. Cano'ya da selam olsun buradan. Öyle yani kızçeler, kızlar. Az kaldı. Ay böyle bir şeyi de doğramak ne kadar güzel. Stresi alıyor yemin ederim. Kocam da benden çiğ börek istiyor arkadaşlar. Yani eskiden YouTube'da yokken ara sıra yapardım. Her zaman değil, ara sıra. Nereden aklına geldiyse akşam benden çiğ börek istiyor. Niye diyor çiğ börek yapmıyorsun diyor. Neden diyor çiğ börek yok diyor. Çiğ börek olsa diyor şöyle yenir, böyle yenir. Vallahi. Bir gün de çiğ börek yapacağım. Kendimi iyi hissettiğim zaman, böyle mutfağım biraz daha serin olduğu zaman. Kızlar. Hemen tezgahımı toparlayayım. Kameramı da biraz durdurayım kızlar. Kaybolmayın bir yere. Hemen geliyorum, hemen. Dışarıdan müzik sesi gene. Zeytinburnu burası. Burada her şey mübah. Kızlar, bunun içinde ne var? 1,5 tane, evde 1,5 tane limon varmış. 1,5 tane limonu sıktım. Nane var. Pul biber var. Pul değil, toz biber var. Kırmızı toz biber. Tuz var. Bir de karabiber var. Bir de ne katacağım içine sosu için salatamın? Zeytinyağı.
Şöyle yarım bardak değil zeytinyağı. Oo, kokusu bile süper. Harika görünüyor. Tarifte aslında şey de var ama ben onu çok tavsiye etmiyorum. Ne derler ona? Biber salçası. Biber salçasıyla yağı işte eritip bir de o var ama ben onu çok sevmiyorum. O yüzden böyle kafi diye düşünüyorum. Patateslerim olmuştur kızlar. Patateslerimi süzeyim. Çok da zaten şey olmasın, hamur gibi olmasın. Ay çok sıcak oldu mutfak. Suyu açayım da. Şimdi suyu açınca da buralara sıçrıyor ya, vallahi canım sıkılıyor. Nasıl buhar oldu var ya. Şuraya bakın. Buhar olduğu gibi buraya geldi. Ay tertemizmiş de. Ben bir gün birinin evine gittim arkadaşlar. Yemek yedik orada. Yemekten sonra dedim mutfağa şey yapayım. Bulaşık makinesi vardı ama çok cimri olduğu için çalıştırmıyordum bulaşık makinesini. Bulaşıkları tamam dedim ben hallederim mutfağı dedim. Aman Allah'ım mutfağa girdim ben. Girdiğime gireceğime pişman oldum. O bulaşık sepeti var ya. Bulaşık sepetini kaldırdığım gibi böyle sünüyor yani. Sünüyor. Kaç ay yıkanmadıysa. Ay bir mutfağa girdim. 2 saat çıkamadım. Ocağı sil, ocağı çek. Bulaşık altlığını yıka. Hiç unutmuyorum onu. O gün bugündür de kimsenin <laughs> evinde mutfak toplamıyorum. Yiyorum, kenara çekiliyorum. En güzelini yapıyorum. Yaptım da ne oldu? İnsanlara mı yarandım? Patateslerimi de koyuyorum. Sosumu da koyuyorum. Biraz soğusa mıydı acaba? Gerek yok. Tuzu da içinde kızlar. Kızçeler şimdi geldik işin en güzel tarafına. Karıştırma kısmına. Daha iyi kıvırcıklar biraz ölsün. Sıcak yaptım ama patateslerimi de çok böyle hamur gibi yapmadım. Hani dağılmasın diye. Kıvırcığı yeşilliği önce fazla dedim ama yok fazla da değilmiş. Şimdi bu karıştırdığım zaman zaten kıvırcıklar da azalacak.
Sabırsızlanıyorum kızlar. Sosu az olursa tekrardan sos hazırlayacağım. Zannetmiyorum da az olacağını. Bayağı bir yağ var çünkü içinde. Yani bu görmüş olduğunuz bardak yarısına yakındı. Yarım değildi ama. Çok da güzel koktu. Yemin ediyorum kuru nane çok güzel oluyor bunun içine arkadaşlar. Kuru nane, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, zeytinyağı, limon. Sosunda bunlar vardı. Yemek yapacağım, yemek yiyeceğim diye böyle ter içinde kalıyorum kızlar. Vallahi güzel görünüyor. Süper görünüyor bence. Tatmadım daha, bilmiyorum. Dereotlu hiç yemedim arkadaşlar. Dereotu katsam nasıl olur? Ben dereotunu da çok seviyorum normalde. Bence çok güzel olurdu dereotlu da. Bence ama tabii ki bilemem. Ben dereotunu kendim sevdiğim için. Biber koymadım. Biber de vardı tarifte ama ben biber koymadım. Evet kızçelerim, salatamı yaptım. Servis tabağına koydum. O kadar fazla olan yeşillik inanın bu kadar azaldı. Çünkü sosunu döktüğüm zaman bayağı bir çöktü ama çok güzel görünüyor. Tatmadım, şimdi tadacağım. Bazıları bunun üstüne şey koyuyor, haşlanmış yumurta koyuyor. Ben gerek duymadım. Bu şekilde muhteşem. Hemen bir tatmak istiyorum. Tadına bakmak istiyorum. Şimdi şöyle yeşilliğini ben biraz fazla koydum. Patates zaten çok kilo yapıyor, şişmanlatıyor. Bol yeşillikli olsun diye. Bakalım. Pek bir şey anlamadım. Tam istediğim gibi olmuş, güzel olmuş ama karnım tok, yemeyeceğim. Sonra yiyeceğim. Ah, evet. Ben beğendim. Ellerime sağlık. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir. Sıkılmadan bu saate kadar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Videomda bahsettiğim gibi geçenki videomun başlığını neden değiştirdiğimi söyledim size, açıkladım. Hani ayrıyetten hiç kimseye yazmadım. Direkt buradan açıklama yaptım.
Öyle yani kızlar, artık ne diyeyim, ne Edremit'le uzun boğaz menenjitli var ya, ne beni ilgilendirir ne diğerleri ilgilendirir. Kim kiminle barışıyor, kim kimin kanalına gidiyor ya da kim kimin köpekliğini yapıyor, beni asla ilgilendirmiyor. Yani sonuçta herkesin kendi hayatı, herkesin kendi tercihi. Beni gerçekten ilgilendirmiyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu da böyle kısa bir video olsun. Diyeceksiniz ki saatlerdir biz doğru saatlerimi, yani bir saatimi aldı bunu yapmak. Ne kadar oldu bilmiyorum. 20-25 dakika oldu mu video? Aa evet, 25 dakika olmuş. 25 dakikadır bunu mu izliyoruz diyeceksiniz ama yemeklerim vardı. Türlüm var, ıspanak yemeğim var. Patates salatam var. Ondan sonra çocukların isteğine göre de bir domatesli makarna yapmayı düşünüyorum. Tabii ki de isterlerse. İsteyeceklerini zannetmiyorum. Bugün onlar noodle yer gibime geliyor. Noodle yaparım onlara da. Öyle yani arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asi Kadın'da kalın.